Merhaba arkadaşlar, 17 Mart Perşembe günü yurt dışında Güney Afrika Turffontein yarışları var. Daha çok yedili plaseye odaklandım. Tabi altılı ganyan değerlendirmemi de paylaşacağım. Hepinize bol şanslar dilerim. 7 koşu var. Bütün yarışlar çim pistte. Ve birinci koşu 13.35'te başlayacak. Altılı Ganyan'da 14.05'te start alacak. Birinci koşu 1000 metre mesafede 4, 5 ve 6 numaralı safkanlar ekürü. Yedili plase için burada iki isim yeterli olacağını düşünüyorum. Ekürülerden 4 numara ve 8 numara, ikisini yazarsak yedili plase için dediğim gibi yeterli olacaktır. Ve altılı ganyana geçelim. İkinci koşu dişilere ait maiden bir koşu 1450 metrede 2 numara ile 9 numarada ekürü olarak yarışa katılacak. Burada 1 numara erken bahislerde epeyce favori, 10'a 13 gibi bir ganyanı vardı yanlış hatırlamıyorsam. Biraz da sıkıntılar olan bir safkan, geri alınıp 107 gündür hazırlandı. Yani bir şanssızlık yaşamaz ise yarışı kazanacaktır. Yarışları çok olumlu, yani hep şanssızlık yaşayıp yakın ara 4, 3 ve 3 yaptığı yarışlarda yakın ara bitirdi. Ben de yedili plase <clears throat> tek olarak öneriyorum. Hatta altılı ganyana da tek yazılır. Yani tek yazmak istemeyenler için de önereceğim bir safkan var. O da uzun aradan sonra koşup 3. kalan 5 numaralı Lazel Grace yazabilirsiniz. Ben dediğim gibi bir numarayı tek bırakacağım. Hem altılı kuponumda hem de yedili kuponumda arkadaşlar. Güney Afrika'da 3. koşu handikap bir koşu 1500 metrede koşulacak. Burada da ekürü isim var. 9 numara ile 11 numara ekürü olarak yarışa katılıyor. Burada 5 ismi ayıramadım. Öncelikle 2 numaralı Indlamu, sonra 6 numaralı Fish Song, 11 numaralı Wafer, 10 numaralı Winter with Joe ve son olarak da 5 numaralı Bowie. Bunların hepsini yazmak gerekir. Hem altılı kuponumda hem de yedili şablonumda da olacaklar. 2, 6, 11, 10 ve 5 arkadaşlar. Dördüncü koşu 1500 metre mesafede koşulacak handikap bir koşu. Burada da ekürü isimler var. 7 numarayla 16 numara ekürü, 11 numarayla da 14 numara ekürü olarak yarışa katılacak. Burada çıkan iki isim var şu anda belli olan. 13 numara ile 16 numara yarışa katılmayacak. Bunlar şu anki Sonuçlanan, kesin sonuçlanan bilgiler. Yarış sırasında da muhtemelen daha fazla at çıkabilir. Yedili plase için önereceğim bir tek isim var. O da 3 numaralı Admiral Dolly. Yedili plaseye yeteceğini düşünüyorum. Çok formda. Son yarışı da bir grup üstte daha pahalı bir yarış ve yakın ara ikinci bitirdi. Ondan önceki iki koşusunu kazandı. Yani iyi bir formu var. Yedili plase için tek olacaktır. Ama altılı Ganyan'a 8 numaralı Evening Prime Rose'u da yazmak gerekir. 4 koşusunun ikisini kazandı. Altılı Ganyan için 3 ve 8, yedili plase için 3 tek. Turffontein'da 5. koşu 2600 metrede koşulacak handikap bir koşu. 6, 7 ve 8 numaralı safkanlar ekürü olarak yarışa katılacak. 6 numaranın ismi de Atomic Blonde. Tabi bizim Atomic Blonde'nin yanına gelemez. Burada yedili plase için iki isim önereceğim. İlki 1 numaralı Mystery Boy. Uzun aradan sonra kum piste koştu. Tamamen bu yarışa hazırlandı. Çünkü kumda hiçbir performansı yok. Tamamen çimci at. Yarışı kazanmaya çok yakın. Çok tuttuğum bir safkan. Yedili plase için önce bir, sonra da 3 koşu koşup son iki yarışı ikincilik ve birincilik yapan 8 numaralı London Roots ekürülerden ki 3 koşusunda 60 kiloyla koştu. Bugün 52 kiloda Warren Kennedy ile. Gerçi Maiden'dan çıkan atlar hemen bir sonraki yarışını pek kazandıkları görülmüyor. Tabi açık yarış büyük atlar için söylemiyorum da bu grup atlar için hemen diğer yarışta pek kazanmıyorlar dediğim gibi. Ama en azından ikinci olabilir ki son kazandığı yarış derecesine baktığımızda da rakiplerinden eksik değil, gayet yakın dereceler. 2600 metrede koştu, kazandı son yarışını. Yedili plase için 1 ve 8 yetecek. Altılı Ganyan'a 1-8'in yanına 4 ve 3'ü de yazmak lazım. 3'ü de buranın sürprizi olur. 4 numarada daha üst gruplarda koşup ikincilik yaptı. Son ikinciliği özellikle çok tatminkar. Dediğim gibi yedili plaseye 1-8, altılı Ganyan'a 1-8, 4 ve 3 arkadaşlar. Güney Afrika'da 6. koşu 2000 metre mesafede koşulacak dişilere ait handikap bir koşu. 1, 3 ve 6 ekürü, 7 ve 12'de ekürü. Burada 15, 16, 17 numaralı atlar da şu anda rezerv, yedekte muhtemelen çıkacaklardır. Belki yukarıdan çıkan at olursa belki koşabilirler.
Ama muhtemelen çıkacaktır. Burada yedili plase için öncelikle iki isim çıkardım. İlki bu yılki yarışları çok iyi olan, adeta sınıf değiştiren bir numaralı Stately Home. Öncelikle önereceğim isim. Tek dezavantajı 5 gün önce koşması. Yani yakın ara koşacak. Etkilenmez ise kesinlikle çok şanslı bir isim. Fotolayacaktır. Yedili plase için yanına önereceğim ikinci isim de 11 numaralı Tuletar. Yetecektir yedili plaseye. 1 ve 11. Altılı ganyan için ise 1, 11'in yanına bir isim daha söyleyeceğim. Sürpriz bir isim olacak o da 5 numaralı Thunder Dry. Altılı kuponlara yazmak lazım. 1, 11 ve 5 arkadaşlar. Güney Afrika Turffontein'da son koşu saat 17'de koşacak. 1600 metre mesafede şartlı bir koşu. Burada da ekürü isimler var. Aynı zamanda çıkan isimler de olacak. 3 numara, 13 ve 14 numaralı safkanlar ekürü. 10 numara ile de 15 numaralı safkan ekürü. Ama 15, 16 ve 17 şu anda yedek. Muhtemelen çıkacaktır. Burada yedili plase için iki isim çıkardım. Sürpriz isim olacak ikisi de. Özellikle 9 numaralı Catch the Green Light. Çok tuttum. Çok yarışları çok beğendim. Öncelikle önereceğim isim. Yanına bir isim önereceğim yedili plase için. O da 2 numaralı Astrokti. Son yarışını kazandı ve aslında çok iyi kazandı ama biraz önce söylediğim gibi yani maiden'dan çıkıp bir sonraki yarışlarını kazanan atlar çok az. Ondan dolayı tek banko diyemiyorum. Yedili plaseye 9 ve 2 yetecektir. Altılı ganyan içinde yanına bir isim daha önereceğim. O da sürpriz isim olacak. 11 numaralı Gilda Grey. Onu da yazmanızı öneririm. Genelde daha uzun mesafelerde koştu son yarışlarını ve daha kazanma oranı düşük binicilerle çıktı sahaya. Bugün bu binicisiyle daha şanslı olacağını, bir sürpriz yapacağını bekliyorum. Altılı ganyan için 9, 2 ve 11 diyorum arkadaşlar. Ve bitirmiş oluyorum. Bir sonraki kaydımda görüşmek üzere. Bahtınız açık olsun.